Kaç mevsim geçti bilmiyorum. Kaç gün, kaç hafta, kaç ay oldu. Soğuk ve sıcak mevsimler geçti gitti. Hani sen gitmesen diyorum. Sürgün oldu bedenim uzaklara. Bir ses ya da bir seda var mı gittiğin yerden? Ellerimi uzatsam yetişir mi gittiğin yere? Hani sen gitmesen diyorum. Gözlerimi tutamıyorum artık. Silemez oldum akıp giden gözyaşlarımı. Tutunamaz oldu onlar da artık gidecekler. Hani sen gitmesen diyorum. Yalnızlığım var sadece yanımda. Bir de kahve gözlerinin içindeki o ışıltılı hayalin. Bütün sevdiklerim gitti. Hani sen, sen en azından gitmeseydin diyorum. Bazen dalıyorum maviliklere, yeşil hayallere. Keşkeler var aklımda hep. Bırakıp gidenlerin ardından sessizce haykırıyor. Hani senin, senin gitmeni istemiyorum. Sen gidince iklimlerim değişiyor, üşüyorum. Yüreğim acıyor, özlüyorum. Nefesim kesiliyor, ölüyorum. Hani gitmesen, gitmesen olmaz mı? Gitmezsen olmaz mı? Hani sen?